Bu videomuzda menengiç bitkisinin faydalarından bahsedeceğiz. Menengiçin birçok ismi var ve bu isimler yöresel olarak değişmektedir. Menengiç, melengiç, çitlembik, bıttım, çedene, çıtlık, çitemik, meniş, melekeş, menekiş, meneviş, çöre, çıtmık, melengeç, çetimek ve çıtımık. Menengiçin nelere faydası var? Her şeyden önce üst solunum yoluna iyi gelir ve öksürüğü keser. Yine üst solunum hastalıklarından olan balgam sökmede faydalıdır. Nefes açma özelliği ve nefes darlığı gibi astım hastalıklarına iyi gelir. Mikropları öldürme yani antiseptik özelliği vardır. Ağız kokusuna iyi gelir. Böbrek kumlarının dökülmesine fayda sağlar. Ayrıca idrar söktürücüdür. Daha bunun gibi internetten de araştırabileceğiniz birçok faydaları vardır. Biz bu videomuzda özellikle üzerinde durduğumuz grip vakalarında nasıl bir fayda sağlayabilir, bununla ilgili bahsetmek istiyoruz. Biliyorsunuz şu anda dünyada salgın bir hastalık var ve ismi koronavirüs. Buna faydası olacak demiyoruz. Ama bunun öncesinde sizin hafif bir öksürüğünüz veyahut da balgamınız varsa soğuk algınlığına iyi geliyor. Bunun için özellikle nasıl yapılacağından bahsetmek istiyoruz. Öncelikle çitlembikleri bir küçük tavaya koyup bunu kısık ateşte, çok harlı ateş olmayacak şekilde kavurmanız gerekiyor. Siz bunu kavurmaya başladıkça bu yağlı bir bitkidir ve dumanı çıkar, videoda da gördüğünüz gibi, ve yağlanır, parlak bir hal almaya başlar. Bu arada tabii bunu yaparken mutfağınıza da müthiş güzel bir koku yayılır. Bunu da unutmayın. İyice kavurduktan sonra bunu havan içerisinde iyice ezmeniz gerekiyor. Yağları iyice çıkması gerekiyor.
Mümkün olduğunca iyice ezmeniz gerekiyor ki yağı çıksın, özü iyice çıksın. Zaten böyle çok yumuşak, jelimsi bir hal alacak. Dövdükçe bunu göreceksiniz. İyice ezildiğine kanaat getirdikten sonra artık havandan çıkarabilirsiniz. İsterseniz bunu fazla yapıp daha sonralara da kullanabilirsiniz. Yani sadece içeceğiniz kadar yapmanıza gerek yok. Bunun ölçüsü zaten bir bardak süt içerisine bir tatlı kaşığı karıştıracaksınız. Tam ölçüsü bu şekildedir. Daha sonra bu bir bardak sütü yine bir tavaya koyup veya bir cezveye koyup içerisine bir tatlı kaşığı ezdiğiniz bu menengiçi koyup sık sık karıştıracaksınız. İyice içerisine yedirmeniz gerekir. Bu bir bardak süte yaptığınız bir tatlı kaşığı tarifi sabah, öğlen, akşam veyahut da sabah ve akşam olarak tüketebilirsiniz. Birkaç gün bunu devam etmenizde fayda var. Sütün içerisine bunu iyice yedirdikten sonra zaten bazı maddeleri, yağları sütün yüzeyine doğru çıkmaya başlayacak. Bunu çok kaynatmayacaksınız. Bir taşım kadar kaynatacaksınız. Bu yeterli. Renginin zaten kahverengiye doğru yağları ve kavrulmuş çitlembiğin rengini alarak böyle hafif koyulaşmaya başladığını göreceksiniz. Daha sonra bunu bardağa koyup sıcak bir şekilde tüketebilirsiniz. Dibinde kalan kabuklarını koymasanız da olur. Çünkü onlar serttir, yenilmesi de mümkün değildir. Sütün içerisine özü gittiği için onu rahatlıkla içebilirsiniz. Şimdiden geçmiş olsun.